Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün arkadaşlar beş tane yazdığım kanal isimlerini size tanıtacağım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, birincisini söyleyeyim sizlere. Oyun havası. Ondan sonra birinci, birinci yani oyun havası güzel. Ondan sonra ben ikincisi ben bilirim ya da ben bilmem ne yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bilirim yapmak istedim ben. Ya da arkadaşlar ben bilirim yapma, ben bilemem ki yapabilirsiniz. Dört, üçüncü Berat Kemer H D. Ben kendi adımı yazmak istedim. Siz de kendiniz adınızı yazarak H D'yi koyabilirsiniz sonuna. Onu sizlere söyledim arkadaşlar. Neler söyleyeyim. Dördüncü haydi oyna. Haydi oyna H D yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Haydi oyna H D de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden sizlere ben söylemek istedim. Beşinci oyun havası, oyun park. Oyun parkı yapabilirsiniz. Yani oyunlarla olan bir şeyler yapabilirsiniz. Yani ben oyun parkı yapmak istedim arkadaşlar. O yüzden neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha videonun gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.